Hususiyle hizmete kendini adamış insanların kredilerini namuslarından daha aziz tutarak koruma mecburiyetinde olduklarını hatırdan çıkarmamaları lazım. Eviniz olmasın, arabanız olmasın, çocuklarınız şu bu fabrikalarda çalışsın işçi olarak. Kıtmir'in kardeşlerinin çalıştığı gibi. Hep dua ettim. Benim akrabavı taallukatıma imkan verme dedim Allah. Hep böyle yokladıkları zaman bir yerde işçi ücretle çalışıyor görünsünler. Sen fakire lütfettiğin bu şeyi deldirme Allah'ım. Günahların buna sebebiyet vermesin, hataların buna sebebiyet vermesin. O krediyi deldirdiğiniz zaman halkta öyle kopmalara şahit olursunuz ki hafizan Allah. Kocaman çark içinde, daire içinde dönen işlerin hepsi birdenbire dökülüverir. Bağı kopmuş tesbih tanesinin saçılması gibi, birbirine çarpan yıldızlar gibi hepsi dökülüverir. İnsanlığın iftihar tablosu bir gün ashabıyla otururken ruhumuz ona feda olsun ve Allah'ın binlerce selat ve selamı onun üzerine aksın. Menil müflis diyor. Müflis kimdir biliyor musunuz? İflas eden, kredisini kaybeden. Siz nasıl anlarsınız? Sahabe-i kiram da o anlayışa göre cevap veriyor. Malını, imkanlarını kaybeden insan diyorlar. Hayır diyor. Müflis o değil. Müflis milletin malını yemiş. Milletin hukukuna tecavüz etmiş. Falanı çekiştirmiş. Filan aleyhinde konuşmuş. Falanı yolunu kesmek istemiş sayabilirsiniz. Mesaviyi ahlaka dair, olumsuzluklara dair ne kadar fenalıklar varsa gerçekten insanı iflas ettiren işte bunlardır. Öbür tarafa gider, varsa bir parça hasenatı şayet, birine dil uzattı, birine dudak kıpırdattı, biri hakkında olumsuz şeyler düşündü, korteksini kirletti. Milletin hukukuna tecavüz etti, bir arpa değil, bir çuval arpa, 1000 çuval arpa ağırlığında şeyleri yedi, yuttu. Hakkım diye. Milletin kendisine karşı teveccühünü, o teveccühü bir kredi olarak öyle değerlendirdi ki, ahirette alacak hiçbir şey bırakmadı. İşte gerçek müflis budur, iflas etmiş demektir öbür tarafta. Dünyada da bu meselenin bir iflas yanı var. İsim tasrih etmeyeceğim. Gıybete istihkak kesbetmiş insanların bile gıybetini etmek suretiyle insan dilini gıybete alıştırmamalı. Nezaheti lisaniyesini korumalı. Ama görüyorsunuz çok uzak değil yani 20-30 sene evvel şöyle böyle gelip milletin kaderi üzerine oturan, Milleti kendi hesaplarına göre yönlendiren ve yönlendirmeye göre mutlak iradeye el koyan ve kendi anlayışlarına göre milleti gütmeye çalışan insanlar. Bakın aradan şu kadar az bir zaman geçiyor. Falanın filan yerde 100 tane dairesi var. Normal maaşıyla bunu alması mümkün değil. O maaşı Avrupa bankalarına yatırarak maaşı nispetinde faiz alsa bile onları gerçekleştirmesi mümkün değil. Filan yerde şu kadar arsası var. Falan yerde şu kadar imkanları var. Falan bankaya ortak, filan bankada şu kadar şeyleri var. Ve böylece dökülüyorlar. Bu insanlar hayatta olsalardı şayet, bunlar söylendikleri zaman yerin dibine girerlerdi. Çokları ölmüş gitmiş, bir iki tanesi hayatta kalmış. Ve zannediyorum onlar bizim olacağına şu anda itibarımız olsaydı böyle, hayatın son deminde şu milletin yüzüne böyle utanmadan, hicap duymadan bir bakarak ruhumuzun ufkuna yürüseydik falan diyorlardı. Nitekim birisi dedi yani, uzun yaşamak da çok iyi değilmiş. Bunları görmek var. Bir de böyle rezil olmak var. Bütün kredilerini çarçur etme var. Değer mi? Allah insanı kendisine inhinada bulunacak, secde edilecek abide bir varlık mahiyetinde yaratmıştır. Değer mi kredilerini bu istikamette kullanması? Kredi deldirmedir bu bence. Hususiyle kendini imana ve Kur'an'a adamış insanlar bu mevzuda çok hassas hareket etmeliler. Sadece yeme içme meselesi değil. Bohemlik ayrı bir tehlike. Rahata düşkünlük ayrı bir tehlike. Milletin gözünün içine baka baka onların hukukuna tecavüz ayrı bir tehlike. Bütün bunlar iflas sebebi şeylerdir. Dünyada insanın itibarını alır götürür. İtibarsız yaşamaktansa ölmek daha iyidir. İtibarsız yaşayacaklara Allah bir an evvel ruhlarını kabzetsin, daha da fazla itibar kaybetmesinler. Ahirette de huzuru kibriyada müflis olarak haşredilecekler. Sahayı Muhammedi'de neşet etmişler sallallahu aleyhi ve sellem. Onun belli nimetlerinden istifade etmişler, secde etmişler, namaz kılmışlar, rükuda bulunmuşlar. Allah karşısında el pençe divan durmuşlar. Fakat ahirete gitmişler, sermaye sıfır. Müflis.
İtibar üzerinde, namus üzerinde durulduğu gibi kemali hassasiyetle durmalı. Hafizan Allah. Hele bir de böyle bilinen bir İslami camiaya mensup iseniz şayet, birinin bir yerdeki temperverliği, bir yerdeki bohemliği, bir yerdeki garizeyi beşeriyeye yenik düşmesi, bir yerde şehvani hislerinin güdümüne girmesi, hafizan Allah, sadece şahsı bir günah değildir o. Mensup olduğu cami adına, o camianın fertleri sayısınca günah sayılır. Çünkü onların bütününü böyle yere baktırır hafizan Allah. Ve nitekim yakın tarihte gördüğünüz 28 Şubat dedikleri o melun dönemde birkaç tane böyle piyonun yaptıkları şeylerle işin doğrusu hakikaten ben zannediyorum bir keresinde oturduğum sandalyeden kalkamadım. Arkadaşlarım söylüyorlar. Kalkamadım yani. Çünkü Müslüman görünümdeki insanlar yaptılar bunları. O lanetlik işler hafizan Allah bütün ehli imanı yere baktırdı. Bu itibarı deldirmemek ve ahirete müflis olarak gitmemek çok önemli. Çok. Camide yaşayıp mülhitlerle beraber, Allah peygamber tanımazlarla beraber, vahşilerle beraber haşrolma çok ağır bir şey olsa gerek. İslami camia içinde yaşayıp, caminin yolunu aşındırıp, oruç tutup aç susuz kalıp, fakat aynı zamanda öbür tarafta namaz bilmez, oruç bilmez, hac bilmez, zekat bilmez, tevhid bilmez, üluhiyet bilmez, rububiyet bilmez, insanlarla haşr-ı neşr olma. Ve nitekim o da hadis-i şerifte var. Ey filo, sen falan noktada değil miydin diyecekler. Öyle ama fakat ben orada her şeyi yedim bitirdim. Çarçur ettim milletin malını. Yedim, yuttum, yuttum. Tevfik Fikret'in dediği gibi hopur hopur yuttum. Ve sonra işte böyle gümbür gümbür öbür tarafa hafizan Allah. Çok ayıptır. Mümin gibi yaşayıp kafirlerle haşr-ı neşr olmak çok ağır bir şeydir. Kaçamağı yoktur bu meselenin. Atom ağırlığı bir kötülük yapmışsa karşılığını mutlaka öbür tarafta görür. Allah inayetini, riayetini, kilaetini, hıfzını, vikayesini bizden esirgemesin.